Bir dakika dursaydık efendim, bir kısa birkaç soru soralım, sizi de yormayalım.
Efendim?
Merhaba, geçmiş olsun. Kedileriniz mi hasta?
Yok yok, şey gidiyorum diye teslim edeceğim arkadaşlarıma kedileri.
Ha. Kaç tane kediniz var?
İki tane var.
İki tane kediniz.
Ha, şeyler de geliyor.
Evet.
Kamera nerede?
Aynen.
İki kediniz.
Evet.
Ayrı kalmak zor mu olacak sizin için?
Evet, ben onları çok seviyorum.
Nasıl?
Çocuklarım gibi onlar.
Çocuklar nasıl seviyorsunuz?
Evet.
İsimleri ne efendim onun?
Minnoş ve Biçeski. <laughs>
Ne yapıyorsunuz peki? Hazırlandınız mı? Nasıl geçiyor süreç?
Evet, hazırlandım. Yani iyi gidiyor. Şu an bileğim sakat biraz, ayak bileğim. O yüzden hani onun tedavisini falan yaptırıyorum.
Evet.
Bakalım belki bir iki hafta oynamam. Çünkü
Kondisyon olarak iyi misiniz? Yani kendinizi nasıl, güç olarak nasıl hissediyorsunuz?
tabii çok hazırım.
İyi misiniz?
Çok çok şey yani önceden gittiğimde, ilk sene gittiğimde yani okuldan dolayı hiç hazırlanmamıştım. Ama şu an bayağı 6 aydır hazırlanıyorum.
Nasıl hazırlandınız efendim?
Evet.
Yani her türlü hani hem başlarda güç antrenmanları, ondan sonra pratik, denge, atıştır, parkur falan. Öyle hazırlandım.
Çok ciddi rakipler var bu sene All Star.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Bu kadar hani güçlü rakibin içerisinde kendinize ne kadar şans tanıyorsunuz? Ya da öyle mi soralım, iddialı mısınız?
Ya bilmiyorum ben yani normalde iddialı konuşmayı sevmem. Ama yani herkes iddialı bence bu sene. O yüzden bakalım yani. Herkese başarılar diliyorum. Sakın belasız ve sene olsun.
En çok ses sen olsa en çok neyi özleyeceksiniz?
En çok ailemi ve yemeği özleyeceğim.
Babasını.
<laughs>
Babası mı? Aa, siz babasısınız.
Gidelim mi? Gidelim mi?
Birlikte alalım.
Bekliyorlar.
Babasısınız. Tamam, birlikte alalım.
Çok,
Ne yapalım?
Bekliyorlar.
evet, çok kısa.
Kaçalım. Hayvanları bırakmamız lazım.
Merhaba.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ne zaman gidiş?
Pazar akşamı.
Pazar akşamı.
Evet, hafta sonu gidiyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Haydi.